Şehrin ulaşım ağını güçlendirmek için yatırımlarını aralıksız sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, on iki Şubat Üngüt Mahallesi'nde bulunan Üniversite Caddesi'nde başlattığı genişletme ve kavşak düzenleme çalışmalarını tamamladı. Yoğun nüfusa hitap eden arterde genişlik iki katına çıkarılırken, bölgeye kazandırılan iki yeni kavşakla da trafik akışı düzenlendi. Sıcak asfalt, yol çizgi ve levhalandırma çalışmaları tamamlanan arter, yenilenen çehresiyle bölge halkının hizmetine sunuldu. Toplamda üç milyon T L'lik yatırımla hayata geçirilen çalışmalarla baştan uca yenilenen arter, bölgenin ulaşım standardını üst seviyeye çıkararak katma değerini arttırdı. Bölge sakinleri gerçekleştirilen çalışmalardan duyduğu memnuniyeti belirterek Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.